Yeni günün yeni vlogundan herkese hello babyler. Demeli en çektiğim vlogda gördüm ki baya baya uzun çıktı. 15 dg falan onu mantar jeliyeli hala 13-12 dg gücünü getirdim. Onu göre bugün kısa kısa keseyim. Uzun sözün kısası bir tane makyajımızı yapıyoruz. Ondan sonra gidiyoruz. Ama nereye? Sizin için e, filtresiz normal kamerayla çekilen elediğim makyaj. Bugün için makyajımız bitti. Arkaya gelip, Neyse. Makyajımız bitti. Şimdi gidelim. Görüntü Görüm değiştirelim. Elimi yoksa yok. Gözlerine aşık oldum. Ben, elini ver, elini tutarım, biter, yakarım, ama kader, aramızda... Ve hazırlık. Biraz meyve götürürüm. Benze gitmeye hazırız. Adana'ya kalk Ve maşını götürmek için. Bu ve sözünden niye böyle çok istifade edelim. Garaja düşürüm. Şey bu ne istedi? Tam biçlikti. Allah'tan o kadar güzel istedi ki hava. Tam benze gitmeliydi. Evvelce geldim şeye. Hortons'a. Kahve neydi? Kahve götüreceğim indi Buradan sonra yine yolumuza devam edelim. Gidelim içimize, benzimize. Kızlara söz verdiğim vaxtdan baya bir 20 dakika geçkirəm. Hal-hazırda yoldayam. Ama çatdıra bilmedim. Neyim? Her yere geçkirəm. Ama en birinci mən hazır Dokunuşlar son bir iki şey almaq için Nafilis'e geldik. Burada ben görebilirsiniz. Yes. Bye bye. <laughs> Uzun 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 axtarışlardan sonra parkin yeri tapdıq. Xanımlar çıxır və biz park edəcəyik, şükür ki. Əs sonunda gəlb çatdıq, dənizə. Hələ parkinqdəyəm. <laughs> Göstərəcəm. Deniz keyfi bitti ve eve gittim. Size bir tane gün batımını göstermek istedim. Şimdi görebilmiyorum artık. Ama çalışacağım. Gün güzelliği, göğünüzü görünce güzeldi. Biraz dolar geldim eve. Ve hmm, akşam yemek pişirmeliyim. dünənləri elədim bazarıqdan. Bunun dadına da hələ baxmamışam. Adı rambutans belə yazılır, amma bilmirəm necə oxunur. Ona görə elə yazıldı kimi dedim. Käşəncəyə şey oxşayır. Kirpi kimi bir şeydir üstü, amma ciyolatin kimi. Aha, soyulunca çıxdı ortıya. Çox dəyər. Yes. Avşum, indi aş bişirək. Ay saçım, aş. Hoşagünlər. Mən də baxıb yeməyə başlamaq. Ha, keçə indi isə aş bişirək. Azərbaycanın ən çox sevdiyim şeyi, ümidlə aş olur. Mamamın şüyütdü aşı. Bura gəlməndən ədətlərlə hazırlamağa çalışıram, amma təbii ki, onun dadını vermir. Başlayaq görə nə edirik. Suyumuz Daha doğrusu düğümüz burada kaynana kimi. Ağzımız boş durmur. Meyve tabağı. Tabak değil de. Tabakmış gibi bakın. Düğümüzü süzdüm. Şimdi tayoğumuz da burada kaynıyor. Bundan sonra bakalım.